Ben özgürüm kardeşim, bana ne, ben her şeyi yaparım kafasında olmamalı. Böyle olursa zaten bunlar toplumda çıban gibidir. Toplumu maalesef mahveder. Otobanda mı gidiyorsun kardeşim? Bilerek durmadım. Fark ettim alanı ama bilerek durmadım. Neden? Çünkü ikimiz de suçluyuz. Ben durup geçmem gerekirdi ama ben karşıdan onun basarak geldiğini fark ettiğim için öyle bir hakkının olmadığını orada bir nevi söylemek için özellikle durmadım. Yani ne motosikletli ne de araçlı bir insan yani benim altımda bu var, ben basar geçerim dememeli kardeşim. Bismillah. Herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar şu an iş çıkışı akşam trafiğinde Dominar kullanacağım. Az sonra TEM'e bağlanacağım. Hal çıkışı otogar yolundan. Sol taraftaki suyu gördünüz. Çimleri suluyorlar. Güzel. Fakat maalesef belediyelerin sulama ekibi o kadar dikkatsiz ki. Yani bir motorcu için yani bu bir tuzağı denebilir. Gerçekten de. Hiç beklemediğiniz bir yerde öyle sular oluyor ki yollarda. Eğer uzaktan fark etmezseniz kesinlikle bu sizin için ya ölüm olur ya da ciddi bir sakatlanma olur. Kaç kez denk geldim. Bir keresinde neredeyse hiç beklemediğiniz Kemerburgaz Ormanı taraflarında kavşak bölgesindeydi bu. Resmen yolda ortalama 80'le falan seyrederken bir baktım ki yaklaşık 100 metre kadar kala fark ettim. Hafiften böyle tatlı da bir viraj vardı. Şükür ki erken fark ettim. Belki o virajda kayacaktı. Belki kaliteli bir lastik kaymaz ama ben motorun lastiğini orijinal lastik olarak kullanıyorum. Henüz değiştirmedim. Az ısınınca gayet güzel yol tutuşu var. Onu beğendiğim için değiştirmedim. Hem şu an çok fazla gerekmiyor. Henüz kış değil, kışa yakın değil. Ben kışın da çok sert bir hava olmadıkça, kar yağmadıkça, çatır çatır ayaz olmadıkça yani motor kullanmak istiyorum, düşünüyorum. Daha evvelden yine böyle kullanmıştım. Yani biraz ıslanıyordum ama onun da zevki ayrı.
Az sonra Metris civarına geleceğiz ve o bölgede 26 civarına kadar bazen çok ciddi bir trafik olabiliyor. Ve Dominar o yoğun trafikte ister istemez her zaman sağdan gidemiyorsunuz ve dur kalka girmeniz gerekiyor. Bu yüzden malum biraz fazlaca ağır rakiplerine göre. Her ne kadar da alt devirleri dolu olsa da maalesef o ağırlıktan dolayı çok fazla çevik olamıyorsunuz. Yani bu bir eksi, hanesine eksi olarak yazılıyor. Allah yardımcısı olsun. Bir araç sanırım hararet yapmış. Bu bölgede genellikle sağdan kaçayım, aradan kaçayım diyemiyorsunuz. Çünkü çok fazla risk almak istemiyorum. Hem motor çok geniş hem de iki araç arasındaki mesafeler çok dengesiz genişlikte. O yüzden maalesef belli noktalarda trafiğe takılmak zorundasınız. Apache değilim. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Haliyle kendim de zarar görmek istemiyorum.
Venezia birkaç yıl evvel yapılan bir alışveriş merkezi ve üstte hem ofis olarak hem de ev olarak kullanılan bir yapı. Bölgenin trafiğini mahvetti diyebilirim. Zaten çok da güzel değildi. Yani insanlar buraya ikamet için geldi. Daha sonra işte içindeki AVM'ler çok fazla trafik çekti buraya. Haliyle henüz güzel olmayan altyapı zaten yetersizdi. Zaman zaman çok fazla şişirdi burayı ve çile olarak bizlere döndü maalesef. Önü boş, neyi bekliyor bu arkadaş?
Birçok arkadaş bu yoğunluğa sahip trafikte makas atarak gidiyor. Hem kendi hayatını tehlikeye atıyor hem diğer insanların hayatlarını, üstelik hem kendi malını hem de diğer insanların mallarını riske atıyor. Hiçbir şekilde ne can ne mal noktasında öyle bir riske girmeye gerek yok. En fazla ben ne olur 30-40 saniye bilemedin 2-3 dakika geç giderim ama giderim Allah'ın izniyle. Hiç o tarz aksiyona gerek yok. Az ileride hem İETT durağı var hem dolmuşların durup yolcu aldığı bir güzergah. Dolayısıyla maalesef bölge geniş olmadığından ekstra trafik oluşmasına sebep oluyor. Bazen maalesef bazı dolmuş şoförleri buraların sahibi benim dercesine yolu ortalıyor ve sanki inat edercesine o kadar yavaş gidiyor ki sanki yol onun, trafik tamamen hakkı onun. Yol bakın mesela ta nereden nereye kadar o kadar yavaş yanaştı ki sağa.
Halbuki önümdeki jipin yolu bir nebze boş gibiydi. Onun da önünü alan işte dolmuş var. Görüyorum mesela onun da önünde yine bir dolmuş var. Aslında tıkanıklığa sebep yine biz insanlarız. Maalesef görgüsüzlük, biraz insani davranabilse insanlar, saygılı olsa birbirlerine, yani birçok sıkıntı olmayacak. Bu hayatın her tarafında, her safhasında, her anında böyledir, biliyor musunuz? Yani ister evlilikte olsun, ister içtimai hayatın herhangi bir alanında, iş hayatından tutun da sosyal hayata, aslında her alanda böyle. İnsanlar birbirine saygılı olsa, kul hakkına riayet etseler, kimse kimsenin hakkına tecavüz etmeye kalkmasa, kendini güçlü görüp işte her şeyi kaba kuvvet ve parayla halledebileceğine inanmasa, biraz vicdan, biraz Allah korkusu, yani biraz, yani her şey aslında insanlık ve imanda bitiyor diyebilirim size. Çünkü gerçekten de ben Müslümanım diyen bir insan ne yapar? Böyle davranabilir mi? Davranamaz. Vicdanı el vermez. En iyisi ben sağa kırayım. Bütün sorunların kaynağı insanın insanlığını adeta unutarak yaşıyor olmasından kaynaklanıyor. Öyle değil mi? Bakın etrafınıza. Her türlü tacizler, tecavüzler, gayri insani her şey. Yani temelde baktığınızda hep mesela yüce yaratıcımız Rabbimiz ne demiş? Emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Rabbimiz bize dememiş ki çalın, çırpın, güçlüyseniz işte başkasının hakkına tecavüz edin, yani ezin, bilakis bunlardan kaçın demiş. Kul hakkına riayet edin demiş. Kul hakkıyla geleni affetmem demiş. Bu bilinçte, bu şuurda olan bir insan sizce hayatının hangi safhasında kolay kolay şahsi sorun yaşar, toplumsal sorun yaşar ve topluma mal olacak, toplumu sıkıntıya sokacak, nihayetinde toplum bireylerden oluşur. Bireysel bir sıkıntı toplumsal bir sıkıntıya da dönüşebilir. Dolayısıyla senin hareketin, ya ben özgürüm kardeşim, bana ne, ben her şeyi yaparım kafasında olmamalı. Böyle olursa zaten bunlar toplumda çıban gibidir. Toplumu maalesef mahveder. Otobanda mı gidiyorsun kardeşim? Bilerek durmadım.
Fark ettim alanı ama bilerek durmadım. Neden? Çünkü ikimiz de suçluyuz. Ben durup geçmem gerekirdi ama ben karşıdan onun basarak geldiğini fark ettiğim için öyle bir hakkının olmadığını orada bir nevi söylemek için özellikle durmadım. Yani ne motosikletli ne de araçlı bir insan yani benim altımda bu var, ben basar geçerim dememeli kardeşim. Ay köpek ne kadar şirin.